Herkese merhaba. Bu videomuzda Türkiye'de üretilen otomobillerden bahsedeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Türkiye'de en büyük üç iş kolundan biri olan otomotiv sektörü hızla büyüyor. Otomobilde üretim adımı ilk olarak bin dokuz yüz elli dörtte Tuzla'da açılan Jeep fabrikası ile başladı. Yerli araba Anadolu'nun üretildiği tarih olan bin dokuz yüz altmış altı otomobil tutkunlarının zihinlerine kazınmış durumda. Ardından bin dokuz yüz altmış sekizde kurulan Türk Otomobil Fabrikası ise Murat yüz yirmi dört modelinin üretimini yaptı. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren ivme kazanan sektörde Oyak, Otoyol, Karsan gibi fabrikalar öne çıkmayı başardı. Türkiye'de üretilen otomobiller hangileri diye sorulduğu zaman birçok insan ilk olarak Fiat Egea cevabını verecektir. Yıllardır Türkiye'de fabrikası bulunan Fiat, ekonomik motorlara sahip olan otomobiller üretmeyi başarıyor. Tabii ki bunlar arasında en önemlisi Egea. Türkiye'de en çok üretilen otomobil modeli olan Fiat Egea, Türkiye'nin en çok satan otomobilleri listesinde ilk sıralarında kendine yer buluyor. Sedan, hatchback ve station wagon seçeneklerinde oluşan Egea ailesinin üretimi Bursa'da yer alan Tofaş çatısı altında yapılıyor. Ülkemizin koşullarına tam olarak uyan özellikleri ve güçlü yapısıyla öne çıkan Fiat Fiorino, Pratico ve Doblo yerli üretim araçları arasında yer alıyor. Türkiye'de üretilen bazı Doblo modelleri Kuzey Amerika gibi pazarlarda farklı isimlerde satılıyor. Serinin en popüler üyesi Fiat Egea Sedan, güçlü ve zarif çizgileriyle dikkat çekiyor. İleri teknolojiyle donatılmış iç mekanı, konforlu bir yolculuk deneyimi sunuyor. beş yüz yirmi litrelik geniş bagaj hacmi ise otomobilin kullanışlılığına vurgu yapıyor. Bursa'da yer alan devasa fabrikası ve yıllık yaklaşık üç yüz elli bin adet araç üretimi kapasitesiyle Türkiye'de hangi araçlar üretiliyor sorusu sorulduğu zaman akla Renault'un gelmesi gayet doğal. Türkiye'de birçok yerli otomobil modeli üreten Oyak, Renault fabrikaları aracılığıyla bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Megane'ı kullanıcılarla buluşturuyor. Megane hem Türkiye'de hem de dünyada aile otomobili arayışındaki sürücülerin ilk tercihlerinden birini oluşturuyor. Renault Megane, şehir içindeki rutin yolculuklar için de, uzun yolculuklar için de konforlu bir yaşam alanı yaratıyor. beş farklı sürüş modu sunan MultiSense, ihtiyacınız olan tüm bilgileri görüş alanınıza yansıtan Head-Up Display ve R-Link iki multimedya sistemi iç mekanda ayrıcalıklı bir sürüş hissi yaratıyor. Otomobilin geniş açılır cam tavanı ise yolculuğa ferahlık katıyor. Megane'ın Enerji D C I yüz on motoru üç virgül yedi litre yakıt tüketimiyle oldukça tasarruflu bir seçenek oluşturuyor. iki bin yirmi model Renault Megane fiyatı ise yüz kırk iki bin lira arasında değişiklik gösteriyor.
bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana Honda Civic üretimi Gebze Şekerpınar'da bulunan Honda fabrikasında yapılıyor. L E D farlara ve krom detaylara sahip Civic son nesliyle çok daha sportif görünüyor. Hem iç mekanında hem de bagajında geniş hacim sunan otomobil kullanışlılığı ile tercih sebebi oluyor. Civic'in benzinli, L P G'li ve turbo benzinli motor seçenekleri de bulunuyor. iki bin yirmi model Honda Civic Sedan yüz yirmi yedi bin liradan başlıyor. Ford Custom ve Courier'in tek üretim merkezi de yine Ford'un Gölcük fabrikasıdır. Yılın uluslararası ticari araç unvanını elinde bulunduran Custom, Euro N C A P'ın zorlu güvenlik testlerinden beş yıldız alan ilk ticari araç olarak da biliniyor. Courier ise Türkiye'de en çok satılan hafif ticari araç. Eskişehir'deki Ford Otosan İnönü fabrikası ise çekici, inşaat ve yol kamyonu üretimi yapıyor. Ford Trucks kamyonlarının üretimi bin dokuz yüz seksen üçten beri bu fabrikada yapılıyor. bin dokuz yüz altmış beşten günümüze sekiz milyondan fazla üretilen dünyanın en çok tercih edilen ticari aracı Ford Transit'in üretimi elli yıldır Ford'un Kocaeli Gölcük'te yer alan fabrikasında yapılıyor. yedinci nesliyle yollarda olan Transit, Avrupa'nın en uzun ömürlü otomobili olarak biliniyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.